Şu kalpler paslanır. Onların cilası Kur'an okumak, ölümü düşünmek ve zikir meclisinde hazır bulunmaktır. Kardeşler biliyorsunuz, teknolojik alet olarak, insan yapımı aletler olarak hangi aleti kullanmazsan kullanma, hangi aleti daha az kullanırsan, kullanmadıkça bu alet ne oluyor? Biz, bizde yaşlanma oluyor, insan bedeninde yaşlanma oluyor. Ne kadar spor, yürüme, gezmen ne kadar azsa bedenindeki yaşlanma, paslanma, çürüme o kadar hızlı olur. Daha erken yaşlanırsın. Sporun, gıdan, kendine bakman, hareketin ne kadar fazlaysa o kadar geç yaşlanırsın. Allah Teala insan bedenini böyle yapmıştır. Aynı durumu iş, eşyaya da vermiştir. Paslanma. Kalp de insan bedenindeki eşyalardan bir tanesidir. Önemli merkezlerden bir tanesidir. Bütün vücudu harekete geçiren bir merkez. Bir enerji deposu, kalp. Şimdi bu kalp zahiri olarak hasta olmasa bile, yağlanma, kolesterol, kalp krizi oluşmasa bile manevi olarak bu kalpte bazı şeyler olur. Nedir bu? Paslanma. Kalp paslanır. Kalbi işletmezsen zikirle, ibadetle, ilim meclisiyle, sohbetle, Kur'an'la kalbi işletmezsen bu kalp paslanır. Tıpkı kolesterolle kalp damarlarının yağlanması ve kanın eski akışındaki hızı kaybetmesi gibi. Kalp damarları yağlandığı zaman aşırı yağlı yemeyle veya çok şekerli yemeyle yağlandığı zaman kan eskisi kadar hızlı geçmez damarlardan. Kalp pompalamayı zorlaşır. Kanı vücuda, kılcal damarlara pompalaması zorlaşır. Bu da hastalıkları beraberinde getirir. Bu zahiri bir hastalıktır. Bir de manevi hastalık var. Kalbin paslanması manevi bir hastalıktır. İşareti nedir hocam? Yani bizim bizim kalbimiz paslı mı yoksa ışıldıyor mu? Ayna gibi mi? İşareti nedir? Kardeşim, gıybet yapılıyorsa senin bulunduğun bir ortamda ve senin kalbinde bir rahatsızlık oluşmuyorsa, bir sıkıntı, bir daralma hissetmiyorsan kalbin paslanmış demektir. Öfkelendiğin zaman yüksek sesle bağırıp çağırıyorsan, hakaret ediyorsan ve küfrediyorsan ama kalbinde bir sızı, bir ağrı oluşmuyorsa senin kalbin paslanmış demektir. Arızan var. Bu pası silmen gerekiyor. Şimdi Muhammed Aleyhisselam diyor ki cilası var. Paslı olabilir mi? Yaşam tarzımızla, yaptığımız yanlış seçimlerle kalbimizi paslandırmış olabiliriz. Tamam da dünyanın sonu değil. Hala nefes alıp veriyoruz elhamdülillah. Hala canımız var, kanımız var. Demek ki temizleme ihtimalimiz hala var. Peygamberimiz Aleyhisselam önce hastalığın teşhisini yapıyor. Bu kalpler paslanır. Peşinden diyor ki onların cilası vardır. Cila bir, Kur'an okumak. Allah'ın kitabı Kur'an okuyacaksın. Bu kitabı orijinal lisanında okuyacaksın. Bunun bahanesi yok.
Halı saha maçına vaktim var, bilgisayar oyununa vaktim var, dizin var, filmin var, eğlencem var, gezmem var, tatilim var. Bunların tamamına vaktim var. Ama on beş gün birer saat Elif Ba cüzüne vermeye vaktin yok. on beş gün birer saat Elif Ba cüzü çalışsan Kur'an okursun. Bu Allah'ın kelimelerini kendi lisanından okumaya başlayabilirsin. Okuduğun zaman hayattan aldığın lezzetin çok daha fazla olacağını göreceksin biiznillah. Yüzlerce insana öğretmek nasip oldu. Bu müjdeyi onların dilinden duydum. Hocam, Kur'an bilmediğim dönemdeki hayatım ölü hayatıydı. Sen beni dirilttin, Allah senden razı olsun. Rabbim bu ümmetin tamamına Kur'an okumayı, Allah'ın dilinde okumayı nasip etsin. Amin. Muhammed Aleyhisselam diyor ki Kur'an okumak bu kalbin cilasıdır. Bu kalbi temizlemek, o cilayı, o pası gidermek istiyorsun. Gerçekten istiyorsan bir, Kur'an okumayı öğreneceksin. İki, ölümü düşünmek. Gafletten kurtulmak isteyen ölümü düşünsün. Muhammed Aleyhisselam buyurdu. Lezzetleri kaçıran ölümü çokça hatırlayınız. O bütün lezzetleri kaçırır, bütün zevkleri kaçırır. Eninde sonunda gideceğini bilme. Bunu hatırlayınız. Bunu düşündüğün zaman ne oluyor? Bir yere gideceğim ve hesap vereceğim. Düşünmediğin zaman ne oluyor? Bünyamin gibi oluyorsun. Soykırım yapıyorsun ama kalbinde hiçbir sızlama yok. Pası falan git, geçtik artık. Çürümüş. Kalbi çürümüş. Soykırım yapıyor. On binlerce çocuğu öldürdü ama hiçbir tasası yok. Hiçbir hüznü, hiçbir kederi yok. Daha kötüsünü söyleyeyim. O zaten bir kafir. Allah bir değil ikidir. Üzeyir Allah'ın oğludur diyen bir adam. Müslümanların tamamı ve Hristiyanların tamamı Yahudi ırkına hizmet için yaratılmış hayvanlardan ibarettir diyen bir adam. Akidesi, inancı bu. Daha kötü olan şey, ben Müslümanım diyen insanların soykırıma uğrayan Müslüman kardeşi için kalbinde bir sızı hissetmemesi, kalbin paslı olmasının alameti. Muhammed Aleyhisselam devam ediyor. O paslanmış olan kalplerin cilası Kur'an okumak, ölümü düşünmek ve zikir meclisinde hazır bulunmaktır. Bak bir ve ikide eksikseniz çok şükür üçü yaptınız. Zikir meclisinde hazır bulundunuz. Şehir dışından olanlar, ülke dışından bizi izleyenler, ekran başında canlı yayını açıyorsa yahut da kaydı izliyorsa zikir meclisinde demektir, ilim meclisinde. Bak hayatının bir bölümünü Allah'a açtı. Bağımlılığını, alışkanlığını, zamanını boş yere vermeyi durdurdu. Pause düğmesine bastı, durdurdu ve hayatının bir alanını, bir, bir, bir saatini Allah'a açtı. Bu adam zikir meclisinde demektir. Allah ona bazı nimetler verir daha dünyadayken. Bazı müjdeler. Nedir bu? Kalbinin o pasının cil, cilalanması, temizlenmesi, yağlanması. Hani bir motorun yağını değiştirmezsen, aracın motorunun yağını senede bir değiştirmezsen yağ çürür, kurur, motor aşınmaya başlar. Birbirine vuran nesnelerle, metallerle motor aşınmaya başlar. En sonunda yolda kaldığını görürsün. Neden? Yağ değişmemiş beyefendi. Yağınızı değiştirmemişsiniz. Zikir yağdır. İlim yağdır. Kur'an okumak yağdır. İlim meclisinde bulunmak, zikir meclisinde bulunmak, kalbi yağlandırmak demektir. Bunu yaptığın zaman Allah Teala o kalbi temizler, berraklaştırır, tertemiz yapar.
İmam devam etti. Kalp pas tutunca sahibi anlar. Gidermeye çalışırsa pekala. Aksi halde fena kararır. Şimdi bunu fark ettiğin zaman, verdiğim ölçüleri gördüğünde, sen de bu paslanmayı fark ettiysen kardeşim, bak ezan okunuyor, namaz kılmıyorsun, camiye gitmiyorsun yahut dükkanında, evinde seccadeyi serip o vakit namazını kılmıyorsun. Ve kalbinde hiçbir sızlama yok. Bir eksiklik hissetmiyorsun. Vallahi sen hastasın. Bunu fark edemiyorsan gittikçe daha fena kararır. Ondan sonra Kur'an'daki tabirle mühürlenme ortaya çıkar. Mühürlendiği zaman Allah'a dönüş yoktur. Artık dönmez. Küfretmeye başlar. Daha kötüsü İslam'a küfretmeye, Allah'ın dinine küfretmeye başlar. Allah Teala bu ümmetten hiç kimsenin kalbinin mühürlenmesine izin vermesin. Amin. Bütün iş onun izin vermesine bağlıdır. Kişi hamle yapar, birisini öldürmek için hamle yapar. Kişinin kalbi, kişi kalbini imansız yapmak için hamle yapar. Dinsizliği yayan kitapları okur, İslam'a küfreden kitapları okur. Bu kendi kalbini imansız yapmak için hamle yaptı demektir. Allah izin verirse imansız olur. İzin vermezse öyle bir işaret görür ki imansız olamaz. Okuduğu o iğrenç küfürbaz kitapların tamamını yakmak zorunda kalır. Allah ona öyle bir işaret verir. Rüyasında bir veliyi gösterir, bir peygamberi gösterir. Ve şimşek çakmış gibi yaratıcısının var olduğuna ve hala hayatının kontrolü altında onun kontrol ettiğine ve küfre girmesine izin vermediğine iman eder. Şükreder, teşekkür eder. İmam diyor ki bunu fark etmezse çok fena kalbi kararır. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın emrettiği şekle geçilmediği takdirde kalp fena halde paslanır ve bu pasın giderilmesi imkansız olur. İşte bu mühürlenme demektir. Bu olmadan olayı fark etmen, çözmen gerekiyor.